I'm walking alone the streets.
Hello everyone, welcome to Ders Fasikülü channel. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ders Fasikülü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İngilizce işleyeceğiz ve konumuz da My Daily Routines. Neler çıkacak? What yani neler çıkacak? What are we to learn? Describing what people do regularly, making simple inquiries. Learn. Simple present tense. We ask the simple present tense for repeated actions, hobbies, or daily routines. Positive form. Subjects. He, she, it ekleri gelince start'a s tıkız işareti geliyor arkadaşlar. Ama I, you, they, we olunca gene start normal s tıkız işareti gelmiyor. Negative form. Subjects does, doesn't, does, doesn't not. He, she, it. Doesn't not, do not, start. Tekrar aynı oluyor çünkü bir şey değişmiyor. Çünkü olumsuz cümle olduğu için. I, you, we, they gene aynı oluyor arkadaşlar. Examples. I do my homework in the afternoons. Bakın burada I var. Does olur da. She wakes in the school every day. He doesn't. Bakın he doesn't. Burada ölü, olumsuz cümle var. Get up early. They don't have a shower in the morning. Does he go to the go to school at nine? Bakın burada da olumsuz bir cümle. Burası does oluyor. Hemen pratiklere geçtik arkadaşlar. Pratik. Burada arkadaşlar ne yapacağımızı söyleyeyim. Doğru olanlarını işaretleyeceğiz. Hemen bakalım. Ee, evet başlıyoruz. Şimdi burada your brother to school. Burada does gelecek çünkü erkek kardeşinden bahsetmiş. Hemen işaretliyoruz does'ı. Go olacak burası da. O zaman does your brother go to school olacak arkadaşlar cümlemiz. Şimdi burada da they lunch at twelve o'clock. Burada do olacak. Do they have olacak. Have lunch at.
My father goes olacak arkadaşlar burası. Goes online in the evening. Hemen buraya geçelim. We up early in the morning. Ne geliyor buraya arkadaşlar? Get geliyor. We get up, er, um, up early in the morning oluyor. What time her friends her? Burada what time do her friends call her olacak. Hemen sonuncu sorumuza geçiyoruz. Burası da do, yani pardon arkadaşlar, his his sister a book after school. Hemen burayı, burası do, does oluyor arkadaşlar, pardon. Does his sister read a book after school? Kız kardeşin okuldan sonra kitap okuyor mu? Soruyor arkadaşlar. Evet, eşleştirmelere geldik arkadaşlar. Go e, go nereye gelecek arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Go to bed oluyor. Arrive at home oluyor. Doğru bildiniz. Evet, şu üçü siz yapıyorsunuz. Üçü en son ben kendim yapacağım. Ve altı yapıyorsunuz. Şöyle altı. Get ne oluyor arkadaşlar? Get out of bed. Brush teeth. Doğru bildiniz. Take. Evet, bekliyorum sizi. Take the bus. Doğru bildiniz. Watch T V. Evet, hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Have. Have burada ne olabilir? Have a breakfast. Doğru. Doğru yapanlara kocaman bir yorumuna kalp bırakacağım. Evet. Altıya geliyoruz. Comb hair. Bunu yapanlara, yani bunların hepsini doğru yapanlarına veya bir veya iki yanlış olanlara yorumlarına yazsın. Pratik bir, yani pratik one. Ee, kaç doğru kaç yanlış olduğunu yazın. Ben de ona göre şey atayım, kalp koyayım yorumlarınıza. Yani böyle bir kalp.
Evet, geldik günlük hayatta yaptığımız şeylere. Şimdi burada arkadaşlar ne, kızımız ne yapıyor? Uyanıyor. O zaman bu get up oluyor. Evet. Burada uyandıktan sonra her zaman yapmamız gereken yüzümüzü yıkamak. Bu da e, to wash your face. Evet. Burada arkadaşlar ne yapıyor? E, yemek yiyor. O zaman bu have dinner oluyor. Evet. Yemekten sonra her zaman yapmamız gerekenler dişlerimizi fırçalamak. O zaman brush my teeth. Evet, doğru yapanlara benden kocaman bir kalp. Pratik. Evet, after school Lisa. Okuldan sonra Lisa ne yapıyor arkadaşlar? Yani okuldan sonra siz ne yaparsınız? Tenis, yani satranç oynamayız. E, film izlemeyiz. Bilgisayar oyunları oynamayız. O zaman does homework. O yüzden yani ödev yaparız. Buraya da does homework geliyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Ve hangi sorularda takıldıysanız o yoruma onu yazmayı unutmayın. Goodbye.